Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar P U B G Mobile'ın ilk nihai seti
Tamam kardeşim.
Alev Gazabı ile oynayacağız. Ee, yorumlarda görmüştüm. Şuradan biri mi çıkacak? Çıkabilirsin. Haydi bakayım. Hop. Oy çok güzel gitti mermiler. Kardeşim bir uçacağım. Evet, bir baygınımız var. Hain insanlar ya. Ulan diğerini öldürebilirdim zamanında. Oh be. Lan teker tekere vurma ya. Bak. Aracıma sıkanın başı sağ olsun kardeşim. Bu saatten sonra size diyecek bir şeyim yok. Aa bak. Tamamdır. Yani birincilik almayalım diye çok uğraştılar fakat bu kıyafetle de birinciliğimizi almış olduk arkadaşlar.
Victory belongs to us.
Zaman belli. on bir sıfır sabahları. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.